Salonumuzu teşrifleriyle onurlandırıyorlar.
AK Parti 7. olan Genel Kurulu'na tek liste halinde giren mevcut Başkan Mehmet DAĞTEKİN il başkanlığına tekrar seçildi.
Adıyaman'la ilgili dosyalar ellerinde, yapılabilenler, yapılacaklar ve yapılması gerekenler diye önlerimize serdiler. Biz de o hazırlıkla gittik. Allah'a hamdolsun, birliğin, bereketin işte meyvesini ilk günlerde aldık. Daha dün tabelamız asıldı. Eğitim merkezi olarak Karadağ'ın dibindeki o merkezin tabelası hizmet içi eğitim olarak inşallah Adıyaman'a sunulacak ve nice böyle farklı farklı kanallardan milyonlarca lira hesaplara, bizim müdürlüklerimizin hesaplarına akıyor. İşte Perre'de görüyorsunuz kazı işlemleri devam ediyor. İnşallah istimlak işlemleri de devam edecek. Biz birlik oldukça inşallah Rabbim de bunun bereketini hepimize verecektir. Bizler teşkilatlar olarak daha dikkatli olmalıyız. Bizi öldürmeye gelen bizde dirilmeli. Nefislerimizi ayaklar altına almak zorundayız. Hazreti Ali ne diyordu? Eğer seni öldürseydim nefsim için öldürmüş olurdum. Halbuki ben Allah için savaşıyordum. Seni yenmiştim ama yüzüme tükürünce nefsim devreye girdi ve seni bıraktım.
Yeni Mahalle Kapalı Spor Salonu'nda gerçekleştirilen AK Parti 7. olan Genel Kurulu coşku ile gerçekleştirildi.
Yani <laughs> ihtiyaç var. Evet. Şimdi de konuşmalarını yap.
Genel Kurul'da Divan Başkanlığı'nı Koordinatör Milletvekili Ertuğrul Soysal yaptı.
Süleyman Kılınç'ı kürsüye davet ediyorum. Buyur başkanım.
Tek liste halinde seçime giren mevcut Başkan Mehmet DAĞTEKİN, 40 kişilik yeni yönetim kuruluyla yeniden başkanlığa seçildi.
Gayreti içerisinde olacağız ve genel merkezden şu anda bu illerin
Genel kurula katılan ve konuşma yapan AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Nurettin Canikli, Türkiye'nin güçlü dünya devletleri arasında yer aldığını belirtti.
Dünyanın farklı coğrafyalarında ihtiyacı olan topluluklara, ülkelere, ülke olarak, Türkiye olarak 2018 yılında toplam 8,5 milyar dolar yardım yaptık. 8,5 milyar dolar.
Sadece devletin yaptığı yardım değil, bütün sivil toplum örgütlerinin, Diyanet'in, Kızılay'ın, vatandaşın, en çok da vatandaşın doğrudan gönderdiği yardımlar. Dünyanın farklı bölgelerinde, her tarafında, Avrupa'da, Asya'da, Uzak Doğu'da, Orta Doğu'da ihtiyacı olan ülkelere karşılıksız olarak yaptığı yardımın bir yıllık tutarı ne kadar biliyor musunuz? 8,5 milyar dolar. Bir ülke düşünün, bir tanker petrolü veresiye, borçla almaktan uzak, alamayan bir ülkeden bugün dünyanın ihtiyacı olan fakir topluluklarına 8,5 milyar dolar yardım yapan, hibe yardımı yapan bir Türkiye. İşte aradaki fark bu.
AK Parti Genel Merkez Disiplin Kurulu Başkanı ve Adıyaman Milletvekili Ahmet Aydın ise konuşmasında siyaset yaparken tek murat ve gayelerinin millete hizmet etmek olduğunu aktardı.
Siyaset yaparken tek bir muradımız var. Tek bir gayemiz var. O da hizmetkarı olduğumuz bu millete, aziz hemşerilerimize hizmet etmek, onların gönüllerine girmek, onların hayır duasına yer almaktır. Emin olun, başka hiçbir değerimiz, hiçbir isteğimiz yok. Biz sizlere hizmet ettiğimiz ölçüde varız.
Milletvekili İbrahim Halil Fırat, AK Parti'nin insanı yaşatarak devleti yaşattığını belirtti.
Özellikle de şunu belirtmek istiyorum. Tabii ki teşkilatlarımıza teşekkür ederken Adıyaman'ımızda, köylerimizde, ilçelerimizde, beldelerimizde ve Adıyaman merkez olarak girmiş olduğumuz bütün seçimlerde AK Parti'mize ve Sayın Cumhurbaşkanımıza vermiş olduğu desteklerden dolayı kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Allah kendilerinden binlerce kere razı olsun. Sürekli Cumhurbaşkanımızın ve AK Parti'mizin yanında oldular. Ve AK Parti yola oy koyulduğunda da şunu demişti. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Hamdolsun AK Parti 18 yıllık iktidarı boyunca hep insanı yaşatmak için demokrasi alanında, ekonomik anlamda ve hizmet alanında sürekli milletinin yanında yer almıştır.
Milletvekili Muhammed Fatih Toprak ise kongrenin hayırlı olması temennisinde bulundu.
Kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Kongremize iştirak eden yurt dışından, yurt içinden ve şehir dışından Adıyaman'ımızdan kongremize teşrif eden tüm misafirlerimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Değerli dava arkadaşlarım, 2001'de kökleri mazide olan Türkiye'ye bir güneş doğdu. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve arkadaşlarıyla aydınlığa açık, karanlığa kapalı desturuyla Türkiye'de hamdolsun bir hareket başlattı. Adalet ve Kalkınma Partisi öncelikle iki hususu esas alır.
Belediye Başkanı Süleyman Kılınç ise belediye hizmetlerine değindi.
Bu memlekete neler yapabilirizin derdinde olduk. Önce dedik ki ulaşımı ne yapabiliriz diye. Sağ olsunlar vekillerim, Merkez Disiplin Kurulu Başkanımla birlikte oturduk, neler yapabiliriz. Battı çıktı. Dedik ki Altınşehir'de bir an önce başlayalım. Altyapısını bitirdik biz. Ondan sonra karayolları bitirdi orayı çok şükür. 600 günlük olacak olan bir süreci 300 güne düşürdüler. Onun haricinde Millet Bahçesi. Bölgenin en büyük millet bahçesi arkadaşlar. 440 dönüm. Ve başladı. Biz altyapısını zaten bitirmiştik. TOKİ şu an bir ara KİK'ten dolayı bir süreç biraz uzadı ama şu an başladılar. Çok şükür devam ediyor. Yine hakeza sel, şehri seller basıyordu. Çok şükür altyapıda bir kısım değişiklikler yaptık ama yetmez. O yüzden kuşaklama kanalı da bitti. Kuşaklama kanalının sadece imarla ilgili ufak tefek değişiklikleri var. İnşallah onlar da biterse teslimatını yapacağız. Bakan Bey de bize söz verdi bu süreç içerisinde hızlı yapma noktasında. Yine hakeza biz hem memleketin soyut hem de somut kültürü için ne yapabilirizin derdinde olduk.
Şimdi ilçe yönetim kuruluna giren arkadaşları müsaade ederseniz tek tek okuyacağım ve kürsünün önüne davet edeceğim.